Burası havaya uçacak.
Otobotlar dışarı. Ratchet, geri dönüyoruz. Hemen varış koordinatlarını kullan.
Vay canına.
Bence çok ucuz atlattık. Peki ya Cliff Jumper?
Ah, o patlama mıydı? Çarpıştınız mı? Gelecek sefere ben de gelsem.
Bak.
Hey hey Miko, gidip robotların çorap dolabında ne var diye bakalım.
Ciddi misin?
Arcee, orada ne gördün?
O Cliff değildi. En azından artık değildi. Mutasyona uğramıştı. Eskiden gördüğümüz kon deneylerindeki gibiydi. Ah. Ben iyiyim. Sadece başım döndü.
Robotların başı döner mi?
Robotların duyguları var.
Robotlar acı çekiyor.
Bu da nesi böyle?
Bilmiyorum. Cliff bununla kaplıydı. Ondan sızıyordu.
Arama banyosuna gir. Hemen.
Optimus, canını sıkmak istemem ama telefon çekmiyor.
Bir güvenlik önlemi. Silo duvarları radyo dalgalarını geçirmez.
Eğer annemi hemen aramazsam polislerin beni aramaya çıkacağı kesin.
Bir kanun mu çiğnedin?
Sokağa çıkma yasağı var. Gece 10'da başlıyor.
Ben de eve dönsem iyi olur. Yoksa bir sene ceza alırım.
Dünya gelenekleri. Göz önüne almamıştım. Ama hala bir güvenlik sorununuz var. Bulkhead, Miko'yu evine kadar götür.
Harika! Geçici ailem çok şaşıracak.
Ve araç şeklinde gizlice gözlem yapmaya devam et.
Bebek bakıcılığı, anladım.
Aa.
Bumblebee, sen Ref'e göz kulak ol. Ratchet.
Meşgulüm.
Arcee, sen de Jack'e eşlik et.
Ah, hala başım dönüyor.
İyisin, doktorun öyle diyor.
Ah.
Arcee, şunu bilmeni isterim. Arkadaşın için çok üzüldüm.
Sen ondan ne anlarsın ki?
Bir tek senin mi sorunların var?
Şımarıklık sorunları sayılmaz.
Ah, şımarıklık sorunlarım seninle tanıştığım gece başladı.
Konular.
Hayır, annem.
Jake?
Anne, <laughs> sakın kızma, açıklayabilirim.
Öyle mi? Jackson Darby, bunu konuşmuştuk.
Biliyorum ve...
Hayır, bilmiyorsun. Zaten evde olmadığında endişe ediyorum. Şimdi bir de buna motosiklet eklendi.
Ah, 16 yaşındayım. Sonsuza kadar bisiklete binemem ya.
Bunun parasını nereden buldun?
Kullanılmış. <laughs> Aslında kötü kullanılmış. Bir sürü onarım gerekiyor. Ama sorun şu. Bunu satın aldığımda bir çocuktum. Ama artık değilim. Hep sorumlu seçimler yapmamı söylerdin. Ben de bunu seçtim. Ve sorumlu olacağım. Yemin ederim.
Sen mi? Sen daha odanı bile toplayamıyorsun.
O bununla aynı sorumluluk değil.
Pekala. Madem bu motosikleti aldın, kaskını takacaksın her bindiğinde. Peki arada sırada beni de dolaştırır mısın?
Bakalım. Çünkü benimki biraz çabuk kızar. Şşt, yavaş ol, annemi uyandıracaksın.
Kaskını kap, gitmeliyiz.
Bugün cumartesi.
Çizgi filmini Bumblebee'yle izlersin.
Çizgi film mi? Yaşım 16.
Ve annene bir not bırak, merak etmesin.
Bence artık otobotların müdahalesinden çekinmenize gerek yok efendim. Artık Optimus yok.
Peki elinde bununla ilgili kanıt var mı?
Madeni havaya uçurdum, istediğiniz gibi.
Optimus o kadar kolay ortadan kalkmaz. 1000 yıldır yaptığımız mücadele bunun kanıtıdır.
Belki de biraz ara vermelisiniz lordum. Kara enerjonla fazla temas içinde kalırsanız etkilerinin kötü olmasından endişe ediyorum. Biraz dikkat edin.
Belki de Starscream şu ana kadar yeterince temas etmemiş olabilirim.
Durun! Lord Megatron, hayır! Spark bölgesine olmaz! Size ne yapacağını bilmiyorsunuz.
Bu yapışkanın temel elementlerine daha önce hiç rastlamadım. Arcee'yi bu kadar çabuk etkilediğine göre çok yoğun bir madde olmalı. Ne yazık ki düzgün muayene aletlerim olmadığından sonuçlar çok yavaş elime geçiyor. Çok teşekkür ederim sana Bulkhead.